Üreme Sağlığı ve İnfertilite Derneği Başkanı Profesör Doktor Gürkan Uncu, doğurganlık aşısı olarak sunulan yöntemin gebe kalamayan hastaların umudunu sömüren yeni bir yöntem olduğunu söyledi. Profesör Doktor Gürkan Uncu, doğurganlık aşısı ve mikroçip diye sunulan uygulamaların yeni bir gelişmeymiş gibi ilan edilmesini doğru bulmadıklarını söyledi.
Türkiye Üreme Sağlığı ve İnfertilite Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum. Ve e, bu açıklama son günlerde aslında ciddi şekilde ve yaygın şekilde yer alan doğurganlık aşısı ve buna benzer e, mikroçip vesaire diye yöntemler de var. Bu yöntemlerle ilgili olarak halkı bilinçlendirmek, bilgilendirmek için yapılan bir açıklamadır. Şimdi e, son birkaç aydır e, basında tüp bebekle ilgili olarak bazı e, röportajlar yayınlanıyor, bazı yazılar çıkmaya başladı ve bu, biz dernek olarak bu açıklama yapma ihtiyacı hissettik. Bunların başında doğurganlık aşısı var. Ondan daha önce de mikroçip olarak yayınlanan başka bir uygulama daha var. Bu iki e, açıklama e, tüp bebek tedavisi gören, tüp bebek başarısızlığı e, yaşamış ve umut arayan e, insanları ciddi şekilde heyecanlandırdı ve tüp bebek merkezlerinin uzmanlarına e, devamlı bu konuyla ilgili olarak siz bu yöntemleri uyguluyor musunuz diye mesajlar gelmeye, telefon açılmaya başlandı. Çünkü gerçekten basında yayınlanan her iki e, röportajda da bu iki yöntem umut arayan insanları çok heyecanlandıran yöntemler ve dolayısıyla insanları arayışa götüren yöntemler. Doğurganlık aşısı gibi ki aşı insanlarda her zaman umuttur, iyileşmedir. Sanki bir yere bir şeye veriyorsunuz, koyuyorsunuz ve aşı yapıyorsunuz ve doğurganlığınız geri geliyor ya da doğurganlığınız artıyor gibi cümleyle piyasaya bu şekilde tanıtılması gerçekten bizim camiayı çok üzdü. Doğurganlık aşısı denen şeyin şu anda hiçbir bilimsel çalışması yoktur. Doğurganlık aşısı denen şeyin doğurganlık aşısı adı altında bilim camiasında adı da yoktur. Bu önemli bir noktur. Ee, hiçbir çalışması olmayan, var olan tek çalışmasının da güvenilirlik boyutunda gerçekten hiçbir anlam ifade etmediğini ki bunu her tarafta, her ortamda tartışırız, ee, olan bir şeyi insanlara umut diye sunulmasının gerçekten çok üzücü olduğunu ben dernek başkanı olarak tüm dernek üyeleri ve dernek yönetim kurulu adına e, sizlere e, bildirme sorumluluğu içerisindeyim.
Tüp bebek düşünen ailelere de ikazda bulunan Profesör Doktor Uncu, Sağlık Bakanlığı'nın bu anlamda bir komitesi vardır ve gereğini yapacaklarına inanıyorum dedi.
Ben özellikle vatandaşların basında yer alan bu haberlere gerçekten değer vermemelerini rica ediyorum. E, bu işle meşgul dernekler var, derneklerin sayfaları var. Bizden fazla iki, daha, iki derneğimiz daha var, Özel Tüp Bebek Merkezleri Derneği var vesaire. Bu derneklerden bilgi alabilirler, gerçek bilgileri ama basında çıkan bu haberler gerçekten çok üzücü. Sağlık sisteminde bir şekilde yeni uygulamaların sağlıkta uygulamaya girmesi için Bir yerlerden onaylanması gerekir. Bunun için gerekli kurumlar vardır. Yani Amerika'da bunun F D A vardır. Türkiye'de Türkiye'de sağlığın her şeyinden sorumlu Sağlık Bakanlığı vardır. Sağlık Bakanlığı'ndan da bu işlerin onaylanması gerekir. Yani ben bunu aldım, uyguluyorum, bu çok güzel bir yöntem falan filan diyerek de uygulanması aslında çok son derece yanlıştır. Sağlık Bakanlığı'nda bu konuda gerekli kurulları vardır. Onların da bu konuda bir şeyler yapması gerekir diye düşünüyorum.